Otizm sohbetlerimizin ikincisi olan çocuk nöroloji ile multidisipliner bir söyleşi yapacağız bugün. Çocuk nöroloji uzmanı Doktor Ayfer Arduç Akçay var. Kendisi Koç Üniversitesi Hastanesi'nde beş yıldan fazla süredir görev yapıyor ve bizim gerçekten de çok sayıda beraber izlediğimiz otizmli birey var. Bu açıdan öncelikle ona çok teşekkür ederim bu söyleşi için. Ve ilk sorumla başlamak istiyorum. Hoş geldin Ayfer.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum ben de nazik davetin için Tuğba'cığım.
Bugün daha çok pratikte karşılaştığımız sorular ve ailelere ipucu olabilecek bazı konulara değineceğiz. İlk olarak çocuk nöroloji birimine otizmli ya da otizm şüphesi olan bir çocuk ne zaman başvurmalı, nasıl geliyorlar size ilk vakalar, kimler yönlendiriyor, hangi vakalar ilk otizmli olup size pratikte geliyorlar? Biraz bundan bahsedebilir misin?
Senin de bildiğin üzere hastaların bir kısmı önce çocuk nörolojiye, bir kısmı çocuk psikiyatriye başvuruyor. Başvuruların, çocuk nöroloji polikliniği başvurularının önemli bir kısmını aslında otizmli hastalar oluşturuyorlar. Bu hastalar daha çok iki yaş altında iletişim kısıtlılığı, dil gelişiminde gerilik şikayetleriyle bizlere başvuruyorlar. Artık günümüzde internet kullanımının artmasıyla, bilgiye ulaşımın artmasıyla aileler konuşma geriliği gördükleri çocuklarını araştırdıklarında aslında otizm bulgularının bir kısmını çözmüş ve araştırmış olarak bize geliyorlar.
Hı hı.
Ve şikayetlerini anlatırken direkt işte göz teması kısıtlı, ismine dönüp bakmıyor, parmağını kullanmıyor diye gelebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E, ve e, bu dönemde biz e, otizm şüphesini e, aklımıza getiriyoruz ve o noktadan itibaren zaten psikiyatriyle ortak bir yola girmiş oluyoruz.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Peki otizmli bir çocuk geldiği zaman çocuk nöroloji neler yapıyor? Hangi nörolojik muayeneden de biraz bahsedebilirseniz bize. Nasıl bir muayeneniz var?
Hı hı.
Hangi testleri, hangi tetkikleri istiyorsunuz? Bu konuda bir bilgi verebilir misiniz? Çocuk nörolojiye gelen bir otizmli olduğu için.
Hı hı. E, işe tabii önce e, çocuğun o, iletişim becerilerini çözmeye çalışmakla başlıyoruz. E, nörolojik muayenesini yapıyoruz.
Hı hı.
E, İletişim dışında başka eşlik eden bulgusu var mı? Onu anlamaya çalışıyoruz.
Ne gibi nörolojik bulgular olabilir mesela?
E, ne olabilir? Mesela dengesizlik olabilir, e, kas güçsüzlüğü olabilir, e, işitme ile ilgili problemler olabilir.
Hı hı. Hı
Mutlaka sorgulamamız gerekiyor.
hı.
E, konuşmuyor diye gelen bir hastanın mutlaka e, işitme kaybı var mı yok mu bu açıdan değerlendirilmesi e, gerekiyor. Yani e, otizm e, gibi başvuran bir hasta altta yatan başka bir e, pediatri ile ilişkili hastalık olabilir.
Hı hı.
Bu nöroloji ile ilişkili olabilir ya da olmayabilir. Nörolojik muayenenin e, sonrasında Bir E E G planlayabiliyoruz, uyku E E G. Bunun nedeni de bazen altta yatan E E G'deki bozukluklar otistik bulgular gibi ortaya çıkabiliyor. Bunu anlamak üzere tetkiklerimizi genişletiyoruz. Bazen altta yatan genetik ya da metabolik hastalık dediğimiz bir takım e, nörolojik bulguları da olan hastalıklar olabiliyor. Yine bunları da akla getirmek gerekiyor.
Hı hı. Metabolik hastalık tarama <clears throat> özellikle birçok vakada istediğini görüyorum ben. O da nadir de görülse metabolik hastalıklar gerçekten otizme eşlik edebiliyor ve gözden kaçmamalı.
Evet, tanısal değeri olduğu için e, varsa eğer bunlar, e, özellikle ülkemizde akraba evlilikleri de e, yüksek oranda olduğu için e, bunları e, anlamaya çalışıyoruz.
Hı hı hı. Peki, bir kere ilk tanı alan çocuklar bir gelmeleri gerekiyor. Hani ben de her e, otizm tanısı koyduğum vakamı mutlaka bir çocuk nörolojisine değerlendirmesini istiyorum. E, Peki bundan sonraki takip sürecine gelirsek, bir otizmli çocuk, çocuk nöroloğu tarafından neye göre izleniyor ve hangi durumlarda bu izlem daha uzun devam ediyor? Hangi durumlarda devreye giriyorsunuz? İlk tanı sürecine geçmiş olduğumuzu düşünürsek.
Hı hı. Ee, şimdi bazen otizm, hani az önce de belirttiğim gibi başka bir hastalığın bulgusu olarak ortaya çıkabiliyor. Örneğin e, dil gelişim geriliği ile e, gelmiş olan bir tuberoskleroz hastası olabilir.
Hı hı.
E, tuberoskleroz, nörofibromatozis gibi birçok nörogenetik hastalık var ki bunlarda e, otistik bulgular olabiliyor.
Hı hı.
Eğer böyle bir hastalık söz konusuysa bunları bizim de takip almamız gerekiyor. Onun dışında çocuk psikiyatri tarafından takip edilen, eğitimi düzenlenmiş, terapisini almakta olan bir hastada eğer geriye gidiş varsa ya da tedaviye uygun yanıt alınamıyorsa yine bunların tekrar nöroloji izlemine girmesinde fayda var.
Hı hı. Geriye gidiş derken biraz açabilir misin? Neler olursa otizmli bir hasta bir geriye gidiş düşünür?
Örneğin daha iyi algılaması varken algılaması bozuldu deniliyorsa, daha iyi öğreniyor derken e, bu öğrenme bozulduysa, yani hasta bir ileriye gidiş sergilemişken bir e, geri adım attıysa o zaman dikkatli olmak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı hı. Bir de bazen şey oluyor, akut ani gelişen işte davranış değişimleri olabiliyor ya da işte bir şeyler görme, ses duyma ya da farklı böyle gürültülü bir klinik tabloda biz mutlaka çocuk nörolojiyi tekrar bir e, devreye sokuyoruz. Otizmde görülme olasılığı yüksek, hani tüberoskleroz, nörofibromatozis dışında epilepsi benim aklıma geliyor.
Hı hı.
En çok da ortak izlediğimiz vakalarda gördüğümüz. Epilepsi e, için hangi durumlarda ailelerin epileptik bir şey akıllarına gelebilir ya da otizmde nasıl görüyoruz biz epilepsiyi?
Hı hı. Ee, şimdi normal toplumda görülen e, epilepsi e, sıklığına göre otistik hastalarda e, belirgin bir artış var nöbet sıklığında. E, yaklaşık olarak e, otistik çocuklarda üçte bir oranında verilmiş nöbet sıklığı örneğin.
Böyle olduğunu düşününce nöbet açısından, epilepsi açısından daha dikkatli olmamız gerekiyor. Nöbet dediğimiz şey nedir? Beynin normal bir elektriksel aktivitesi vardır. Bu elektriksel aktiviteden normal dışı bir sapma çocukta istemsiz bazı hareketlere neden olabilir. Kasılma olabilir, kolda bacakta atım olabilir, yüzde gözde seyirme olabilir, sıçrama olabilir. Bu tarz nöbetler olabilir. Ya da bazen dalma şeklinde hastanın yaptığı aktivitesini durdurduğu anlar olabilir. Bunlar nöbet olabilir. Böyle durumlar olduğu zaman ailenin bunu doktoruna bildirmesi ve hekimi de uygun görüyorsa bir çocuk nörolojiye tekrar başvurması gerekebilir.
Evet, klasik nöbetler gerçekten daha gürültülü ve ailenin fark edeceği şekilde oluyor çoğu zaman ama ikinci en son tarif ettiği absans denilen dalmalar şeklinde olan nöbetleri gerçekten bizlere de geldiği zaman zor olabiliyor bunu anlamak. Bir çocuk eğer bir yere dalıyorsa, o sırada duymuyorsa sizi ve bu dalmalar dikkat çekici sıklıktaysa o zaman muhakkak akılda olmalı nöbetler. Evet, son olarak otizmde yapılan güncel birçok çalışma var, hepimizin de takip ettiği. Özellikle nöroloji alanında olan ümit vaat edici farklı çalışmalar var mı? Varsa bunlardan kısaca bahsedebilir misin?
Şimdi otizm giderek bilinirliliği artan bir hastalık. Daha çok hastalar tanı almaya başladı. Tedavi yöntemleri araştırılmaya başladı. E, tabii otizmle ilgili bilinmeyen çok şey var. Belki o bilinmeyenler çözüldüğü zaman tedavi seçenekleri de artacaktır. E, senin de bildiğin gibi örneğin bağırsak mikrobiyata çalışmaları var. E, nedenini anlamaya yönelik olarak. Bir kere otizmde eğer altta yatan bir hastalık varsa, bu nöro, nörogenetik bir hastalık ya da nörometabolik bir hastalıksa bunu tedavi etmeye yönelik olarak bir şans olabilir. Ee, örneğin algılaması bozuk diye gelen ve otizm tanısı almış olan bir hastada eğer E E G bozukluğu varsa, ciddi bir E E G bozukluğu varsa bunu tedavi ettiğimiz zaman hastanın bir algısında düzelmeye yönelik bir şeyler görebiliriz. Bunun dışında farklı çalışmalar var. Örneğin bizim epilepsi tedavisinde alternatif tedavide kullandığımız vagal sinir stimülatörü ismini verilen bir cihaz var ki bunun son dönemde e, kulağa takılan e, yeni teknoloji e, bir cihaz var ve e, bu cihazın e, otizmde kullanılması söz konusu. E, bu çok yeni çalışmalarla kanıtlanmaya e, çalışılıyor. E, belki ileride ümit vaat edebilir.
Bu değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, bu söyleşimizde Doktor Ayfer Hanım'la e, otizmde sık görülen nörolojik hastalıklar, nörolojik muayene bize neler söylüyor, nasıl takip edilmeli, ne sıklıkta olmalı ve yeni gelişmeler neler başlıklarını konuştuk. Başka bir söyleşide görüşmek üzere.